Arkadaşlar, bugün sizlerle yine klasik Brawl Stars oynayacağız. Bayağıdır oynamıyorduk. Kastım da geldim biraz bayağıdır. Hadi bakalım, oynamam oynamadan önce abone olmayı unutma. Hadi bakalım geçelim. Şimdi ben normalde şimdi biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü hala uyuyor. Ama ne, ben şimdi şey yapacaktım. Sabah oynayacaktım ama sabah da vaktim yok. O yüzden böyle oynamam lazım. Uyumalardan iyi.
I'm sugar and spice.
Bazen video kesildiğinde anlayın ki annem falan gelmiştir. Lan geliyorlar. Oğlum beni niye şey oldun? Abi öldüremedim. Ulan bunlar niye böyle çok şey ya? Oğlum bana niye vuruyorsun? Yanlış ya. Şuna vuracağım. Oğlum vuramıyorum ya. Aa, vurdum oldum ya. Hadi Mortis. Lan oğlum. Hadi be. Aa, şurada 3 elmas düşmüş. Lan canım. Oha, öldürdüm ama öldürüyor mu? Neyse, bir şey olmaz.
I'm sugar and spice.
Oyun seslerini kıstım be şarkılarını. Ya ama ya Penny. Oğlum Penny sanmıyorum ya. Vay ya ya. Oha, 20 ton toplamışlar. Ha tamam, normalde 20'di ya. Ben de diyorum 20 ton toplamışlar. No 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 no. Hayır. Tamam. Tamam, ben kaçtım kaçtım, 7'sini de aldım. Ben de beleş benim. Ama bunlar da yine 20-30 ton toplamışlar lan. Lan ben öldüm. Hayır. Hayır. Ben öldüm. Oğlum ya maşallah canım ağzına ettiniz ya. Bu tur kaybettik maalesef, yapacak bir şey yok. Ah be. Neyse, bu tur kaybettik, yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz. Kasarız. Normalde şimdi Piper'ı max level yapmaya iki tur kalmışken sonra geri yere düştüm. Ama aslında düşmem daha iyi. Bu da yükseliyor. Ama max level yapacakken buradayım. Buradayım. Neyse, hesabımı tanıtayım bari. Hesabım şöyle. Moya mine'im ve de Dog mine'im. İki mine'im yani.
Şu karakterlerim de şöyle. Bu da normalde Max level'da da arkadaşım oynayınca düştü.
You didn't pass the inspection.
Akıllı. Böyle bir hesabım var. Yeni yeni karakterler de açtım. Geliştirdim yapıyorum yani. Dün video çekecektim ama dedim ki bari 20.000 yapayım öyle çekeyim dedim. 20.000 yaptım bitti. Ulan bundan da amma kaba bir şey ama güzel bir şey çıkmıyor be. Aa bu dönüyor lan. Yok dönmüyor. Dur. Yedek hesabımdan da başka bir sefer kasarız biraz. Siz bana söyleyin, ben istediğiniz videoları atarım. Fark etmiyor. Bum. Devam ki. Chester falan da kasmayı düşünüyorum. Sonraki max level'ı Chester yapacağım diye düşünüyorum. Umarım olursa. En yakın çünkü Chester. Oynayalım oynayalım. Oyuncular güzel vallahi sağlam.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Neyse bak hep şu oluyor. Nedense hep şu oluyor bak. Karşı takımdaki oyuncu mesela diyelim ne bileyim ikisi, bizde de ikimizde iki takımda da Mandy var ya, onu diyelim. Onun ikisi de çok iyi oynuyor. Ama bizim Mandy zıçılmış. Ya Allah Allah, bu ne biçim vuruyor? Canım canım ya iki tane vuruyor, canım canım ölüyorum ya. Oo ama ya ben şunları alayım dedim. Mübarek. Her şeyimizi söküp attınız ama ya. Ben ölüm. Ölmüyordum mübarek. Bunu öldüremiyorum. Colt benim canımın ağzına ediyor. Ulan buradaki Colt'u kimse öldürmüyor lan. Ben niye öldüm şimdi? Şunları al oğlum, şunları al, şunları al, şunları al. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Ya ama oğlum biraz öldürmüyor ya. Ya pis. Bizim beni bot çıktı, bot bot. Bizim Penny bot ya. Beni öldürsene. Aa, eşek ya. Ben kaçtım ya, uf. Aa şunlar kaldı. Al onları, al onları. Al onları. Heh. Vay, bizim sandılar şu Piper'ın sanıyor.
Leon koş Leon. Helal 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 Leon. Tamam tamam, bizde bizde. Uf, Allah'tan ölmedim. Hı. Tamam, şunu da öldürdük. Az kalsın ölürüm lan. Hadi be hadi be. Hı. Biz dislike'çıyız bacı. I like'çıyız. Ben niye dislike diyorum? Oh, Allah'tan yaptık.
Is my grit. This ain't my first rodeo.
Allah'tan. Hadi bakalım casalım casalım. Kasalım. Şu Piper'ı 900 değil de 1000'e çıkarsam bana yeter ya. Ben 1000 yaptım, karakterleri oynamıyorum. Oynayınca düşürüyorum.
Give me some sugar. I'm sugar and spice.
O sırada her oynayan Mandy de hiper şarj alır. O sırada bende daha Mandy yok. Ya oğlum yavaş biraz ya. Ölme. Ulan onu da mı öldüremiyorsun ha? Öldürmüşsün aferin. Ulan çocuk. Bir tane de alamadım. Ya ama kaçamadım. <laughs> Ulan çocuk bize, siz de biraz bir zahmet. Ya şunu öldürsenize. Ay buradakiler biriktiriyor. Ya öldüm ben Crow. Crow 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 hadi. Ya bu ne oraya hiper şarj olmuş ya. Siz beni salsanız mı? Ay bana geliyordu. Ya ben kaçamıyorum ki. Crow hiper şarj oldu bak, Allah'ın üstüne şunların üstlerine atlayın. Lan beni öldüremiyor ki. Ya bana gariban oluyor. Nereye atıyorsun yavrum ya?
Come get it.
Ya onu öldürecektim ya sen yanına niye geçtin? Ama da onu öldürsem bir şey olmayacaktı ki. Abi bu sefer yapamadım. Neyse gel bu sefer karakterle oynayalım. Leon'la oynasam neyle oynuyor? Ne oyun oynuyor lan? Surge.
Making everyone else look good. Well done.
Dur bir saniye. Ben şimdi şunu hangi karakter hiper yapsam diye düşünüyorum da. Bir MZ ama ilk MZ'yi bir tane karakter hiper şarjı yapacaktım.
You are so bad. Oh my god. Best wishes.
Tamam, bu ilk başta Chester'ı hiper şarjı yapacağım. Hiper şarjını alacağım 5000 liraya. Ondan sonra MZ max level yapacağım.
You totally deserve that.
Sonra bunun direkt hiper şarjı var. Başka hangi karakter yapsam ondan sonra. Ulan Rico yapmak istiyorum ya. O kadar Rico oynayan oyuncuların acayip güzel hiper şarjları.
Burada başka ne var? Mesela benim Edgar kaç? Aa, 32 yapmışım, iyi.
I'm gonna snuff you out.
Bu da iyi aslında ya. Bir saniye lan. <coughs> Niye bunun görünüşü
Free candy!
bununkine benziyor? Benziyor ama bak.
Like taking candy from a baby.
Yanlardan böyle dümdüz beyaz. Buradan böyle şeker şeklinde.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bunda da hep buharı var lan. Ama hakikaten benziyor. Sür gel. Ulan sür o kostüm almayan yok be. Asarda sürücü olmayan kişiler. Üzgün. Neyse hadi yeni devam ediyoruz ki.
Countdown to SmackDown. You are Stardust.
<laughs> Evet. Öğrenemem ben de 2 kilo alırım diye. Bu ne bot lan? Lan, lan ben öldüm lan. O üstüme ulti attılar. Arkadaşlar siz oruç tutuyorsunuz bakalım. Lan! Ben niye öldüm ya? Ben şu anda tutamıyorum. Ama tutarım ya. Lan oraya niye vuruyorsun? Arkaya niye vuruyorsun oğlum? Nereye şişiriyorsun? Bize mi şişiriyorsun oğlum? Bum. Ay canım gitti. Lan ben öldüm. Hayır hayır, orada bir sürü var. Dur bekle, ben onları şimdi öldürürüm. Biz onları öldürürüz, bekleyin. One minute. Gelin oğlum buraya. Rico sende mi o şeyler? Oğlum sen beni salsana. Rico da dur, Rico'yu öldüreceğim. Rico'yu öldürmemiz lazım. Rico'ya gidiyorum ben bir saniye. Rico'ya gidiyorum, Rico. Ya oğlum ama bunlar beni salmıyor ki. Rico'yu öldürmemiz lazım oğlum. Ya bunlar ne yapıyor burada? İkisi orada bekliyor. İkimiz burada savaşıyoruz. Onlar orada bekliyor ya. Gel buraya Rico. Rico buraya gel. Rico.
Ama oğlum ya bir de yardım etmiyorsunuz. Ya Rico'yu öldürsünüz mü? Mesela benim bir tane durdurmam lazım. Etkinlik klasiklerden. Ulan öldürmüyorlar ki ya. 2-3 kişi üstüne gitse zaten öleceğiz ya. Gerizekalılar. Tamamdır arkadaşlar, gelin devam edelim. Bir sorun vardı da onu hallettim geldim. Şimdi tam devam edebiliriz. Bir saniye benim kapıyı kapatmam lazım. Şimdi annem falan gelip yine bana kızar. Ulan bir şey yapmıyorum bak şimdi. Sadece canım sıkıldı. Dedim biraz video çekeyim diyorum ya da oyun oynayayım diyorum. Gel hep bana bağırıyor ya. Oyun oyun diyor. Benim uykum yok ki. Annem biraz benim garip. Kill aldık kill. Neyse ben kaçayım canım. Üstüme gelmeyin oğlum ya. Oğlum şurada iki tane canı minicik olan var. Küpleri alsanıza. Aa. Oğlum küpleri almıyorlar. Bunlar bot lan. Ne yap diye isim olur. Bir kişi böyle o kadar kısa isim koymaz. Ulan bak Dezem Danzo Pro falan koy oğlum. Bu ne küçücük ya. Canım hızlı ne diyorsun ya?
I got the moon.
Bunun herkes de ben öldürüyorum ya. Aa canım az canım az. Aa şunları al şunları al şunları al şunları al. Dur. Hey. Of Allah razı olsun öleceksin. Bana onları verebilirsin. Öl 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 sen öl. Bunlar şimdi ölür falan filan belli olmaz.
I'll send you in the black.
17 tane yüklü olmuş. Aferin lan bana. Bak gördün mü ben nasıl da iyiyim. <laughs> Mübarek iyiliğe bak.
I'm Surge Lightyear.
Bakalım başka hangi karakterle oynayalım. Hiper şarjlardan oynayacağım. Edgar. Ya şimdi şu garip bir şey var. Herkes biliyordur. Edgar'a toksik diyorlar. Ama Edgar'ın neresi toksik ya? O zaman şimdi hani diyorsunuz ya Edgar toksik diye. Mortis de toksik o zaman. Bütün karakterler toksik. Çünkü benim her gördüğüm karakter dislike atıyor ve ne bileyim garip garip hareketler yapıyor. Benim her gördüğüm karakter çünkü toksik.
Sadece şeyler değil ki. Oğlum sen de beni bir sal. Aa, öldüm. Bak ya. Babanız arkadan salmıyor ki. Vuramıyorum da dolmuyor. Ulan onu da öldür be. Bu benim bir ulti olsun. Onun üstüne atmak şurup diye. Şurup şurup ya bak senin yüzünden ben öleceğim. Ya oğlum. Bana niye salmıyorsunuz ya? Aa orada şey AFK lan. Senden biraz ulti kastık bacı. Ay ay. Oğlum beni öldürmeyin lan. Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Ya ama öküz müsün ya? Birkaç şarjları üstüne atlayacağım bir saniye. Benim kaçmam lazım valla canım. Aa ya oğlum. Senin yüzünden benim canım gitti. Ulan çocuk senin dediğin bana geldi. Ya oğlum yavaş yavaş. Şunu öldürün. Şey öldürürsek, Rof'u öldürürsek tamam biz kazanırız. Rof'u öldürmemiz lazım. Benim ultim olması lazım. Lan! Oğlum bana ne ateş ediyorsun ya? Öküz müsün nesin? Öküz ya bu. Hadi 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 dolacak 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 dolacak. Doldu. Ya ama hayır. Hayır. Ya ama biraz yardım etseniz oğlum. Bir tane bizim almamız lazım. Bizim bir tane almamız lazım. Bir tane al, bir tane al. Tam aşağıda üstlerinize geliyorum. Ya ama oğlum. Öldür şunu Rico, Rico öldür Rico. Rico. Ya bizimkiler niye bir tane almıyor? Alsan eşit olacağız. Ya ama oğlum öldür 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 öldür. Ya öldürseniz niye bizimki bir tane düşüyor? Bir tane al, bir tane al, bir tane al. E almıyor, gelmiyor. Öldürmemiz lazım, öldürmemiz lazım, öldürmemiz lazım, öldürmemiz lazım.
Ya öldüm. Ya doğmuyor, bir tane doğmuyor, gelmiyor ya. Randomlar biraz kaba çıktı maalesef.
This is so lame.
Bende ne suç var ya? Allah Allah. İnsan biraz öldürür be. Saat kaç lan? Oho, 6'ya geliyor. Gelsin gelsin. Rico'nun mermiler her sektiğinde biraz daha uzağa gider. Ne? Rico'nun mermisi bir yere dedikten sonra acaba hasar vermiyor mu? Bilmiyorum ki. Neyse oynayalım.
Can't believe I have to.
Tamam sen oynama. Senin oynamaman daha iyi. Oynanmayan... Dur artık çok geç. Sen beni mi öldüreceksin ha? Akıllıcı gugulucu.
CEO of Brawl Stars.
Sen beni mi öldürecekmişsin ha? Aa bana ne vuruyorsun oğlum? Bana seni öldürürüm lan. <gasps> Orada bir sürü var. Almamışlar mı?
Leave me alone.
Ay canım az, canım az, canım az, canım az. Ay ay canım az, canım az, canım az, canım az. Hayır. Ya oğlum yardım etsene biraz. Aa, şunlara bak ya, yardım da etmiyorlar. Eşekler biraz yardım eder insan ya.
Don't touch the star.
Aldım ben hepsini, bir sorun mu var? Ne güzel aldım ama. Şimdi yarıya indiler. E gel gel, ne olacak ki? Sen benim yanıma gelemezsin ki. Sen bana mı geldin lan? Sen orada kal, sen orada kalman daha iyi. Ya hayır. Al onları, al onları, kaç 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 kaç, geliyorum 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 geliyorum. Kaç sen, kaç kaç kaç, ölürsen şimdi ben alırım senin kimliğini. Ölecek o şimdi. Dur bekle. Ölürse ben onun için alırım. Bak öldü, aldım. Hayır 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 hayır. Oğlum. Öldür onu. Emz öldür. Emz öldür. Of.
Ya ama öldür onu, öldür onu, öldür. Geri zekalı. Ya. Ya ama neden, neden, neden? Ya yardımcı olmuyorlar ki. Bot musunuz oğlum siz ya? Ya bir en fazla 3 kilo alan yok, yok 4 kilo alan yok ya. 9 defa ölmek ne oğlum? Ya bana bot verme. Allah Allah. Ya Supercell'e bak şimdi, bak bakarız. Bana 2000 3000 kupalı alan veriyor. Onlar 30 bin 70 bin 100 bin veriyordur. Ya ama neden ya? Allah Allah. Lan öldürüyoruz diyoruz ki. Yardım edin. Help help. Aa, takım gibi bir şey var. Siz takım değil misiniz ya? Tamam, bir tanesi bir şey yapmadı. Şimdi bizden yine birisi AFK olduysa ben daha ne diyeyim?
YOLO! Woo!
Colette hayır. Ya Colette oynasana. Ya bir vurma, bir vurma. Bir vurma oğlum. Ya ama bizim de bok yapmıyor ki. Bir bitiriyor. Oğlum kalksanıza ya. Hı. Benim şey dolmasını bekliyorum. Ultimin dolmasını bekliyorum.
Whatever.
Ya aa, hayır. Ya. Evet, Edgar sinirli. <laughs>
I could do this if I wanted to. Alone.
Bir bana vurma oğlum, bir tane vuracağım ağzını diyor. Bana vurmayın bir. Ulan Edgar niye bu kadar az lan? Niye arada oğlum senin hiper şarj? Öküz müsün sen? Nesin ya? Bir git, bir git, bir git. Canım az, git. Git. Benim kaçmam lazım şimdi. Bir sen şimdi. Bir. Hadi bakalım. Ay. Ya hayır. Ben niye üstünden tuttum ki oğlum? Öldür öldür öldür. Öldür. Mortis. Öldür. Mortis helal helal helal. Öldür onu, öldür onu, öldür onu. Vur bir tane, vur bir tane. Ya bir tane de vuramıyor mu ya?
Ya hayır. Öldürün şunları biraz orada. O, ya 16 tane var. Allah belanızı vermiyor. Öldür. Öldür. Şunu öldürmemiz lazım. Şunu öldürmemiz lazım. Öldürdüm, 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 öldürdüm. Öldürdüm. Tamam, tamam, tamam. Hallettik, hallettik, hallettik. Şimdi süper şarjının üstüne atlayabilirim. Oy canım var.
So awesome.
Ben de hiper şarjını açılsaydı var ya beni öldürebilirdi ama öldürmedi. Ben yapıyorum ya. Allah Allah. Randomlar kötü çıkıyor. Randomlar kötü çıkması da çok sinir bozuyor. Bir kupa düşük ondan da bir şey olmaz. Ulan bunu yükseltmek acayip zor. Ya bunu nasıl 3000'e çıkartıyorsunuz oğlum ya? Benim bazı sevmediğim karakterler var. Şimdi şöyle. Benim pek arkadaşım yok. Çok arkadaşım yok o yüzden. Bajular gruba geleceğiniz mi? Grup kurduk. Birisi gelmiş, hayırlı olsun. Gelirsen mutlu oluruz valla. Yok benim kulübe şeyim yetmiyor derseniz düşürürüm. Düşürebiliyor muyum? Düşürebiliyorum. Gelirseniz seviniriz. Mega kupaları da kasarız. Bir güzel. Oh oh kardeş. <laughs> Gel bir tur daha Edgar'la oynayacağım. Evet, Edgar'la oynamak çok hoşuma gidiyor. Arkadaşıma Can'a diyordum ki Edgar diyordum benim olsun diyordum. Hep onunla ben diyorduk ki Amber'ı bana ver, Edgar'ı sen al diyordu bana. Ben de tamam diyorum. Amber hadi ateş atan da bir şey işte. Efsanevi Edgar'da şey. Destansı işte. Benim beynim bu şeylere yetmedi maalesef. Beynim durdu da. Ne söyleyeyim? Video kesilir sandın ki bir şey olmuştur. O yüzden kapatmışımdır. Ama tamamen kapatmam belki. Oğlum kırmızını biraz yavaş ya. Allah. Kapak olsun sana. Beni öldürmek neymiş gördün. Beni öldüremezsin. Zıplamasam ölecek mi ha? Sen... Dur biraz canım gitsin.
I'm lagging.